Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir videoyla birlikteyiz ve bugün Elif B 12. dersteyiz. Bugünkü dersimizin konusu harflerin uzatılarak okunuşu. Ve arkadaşlar 3 tane uzatma harfimiz var. Bunlar da Vav, Y ve Elif. Bunu kodlamamız gerekiyorsa Y şeklinde kodlayabiliriz. Vav, Y ve Elif. Bunlar nasıl oluyor? Önce bunu anlatalım. Şu B, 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 burada bir anlatalım. Bakın arkadaşlar, B derken elif gelmiş, sakin ve hareketsiz olarak gelmiştir. Kendisinden önceki harfin üstünü vardır. O halde buradaki elif uzatma harfidir. B derken bakın Y harfinin hareketsiz ve sakin olarak gelmiştir. Kendisinden önceki harfin harekesi esredir. Ve buradaki Y harfi uzatma harfidir. Bü, burada vav harfi sakin ve hareketsiz olarak gelmiştir arkadaşlar. Kendisinden önceki harfin de ötresi vardır. Buradaki vav uzatma harfidir. Ve uzatma harfi geldiği zaman o harfi bir elif miktarı uzatılır. Bir elif miktarı ne demek? Bir parmağımızı kaldırıp indirinceye kadar uzatmak demektir. O zaman arkadaşlar haydi başlayalım. E, I, Ü. Bakın E'nin yanında gözle görülen bir elif yok. Ancak bazen bu şekilde gizli olarak gelebiliyor. E, I, Ü, B, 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 T, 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 S, S, F, S, S, F, C, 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 H, H, Hu, H, H, Hu, H, H, Hu, H, H, Hu, D, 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 Z, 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 Ra, Ri, Ru, Ra, Ri, Ru, Z, Z, Zü, Z, Z, Zü, S, Si, Sü, S, Si, Sü, Ş, Şi, Şü, Ş, Şi, Şü, Sa, Si, Su, Sa, Si, Su, Da, Di, Du, Da, Di, Du, Ta, Ti, Tu, Ta, Ti, Tu, Za, Zi, Zu, Za, Zi, Zu, Ra, Ri, U, Ra, Ri, U, Ga, Gi, Gu, Ga, Gi, Gu, F, Fi, Fü, F, Fi, Fü, G, Gi, Gu, G, Gi, Gu, K, Ki, Kü, K, Ki, Kü, L, Li, Lü, L, Li, Lü, M, Mi, Mü, M, Mi, Mü, N, Ni, Nü, N, Ni, Nü, V, Vi, Vü, V, Vi, Vü, H, Hi, Hü, H, Hi, Hü, Y, Yi, Yü, Y, Yi, Yü. Altındaki hadis-i şerifi de okuyalım arkadaşlar. Allah'ın sözünün yani Kur'an'ın diğer sözlere karşı üstünlüğü Allah'ın yarattıklarına karşı üstünlüğü gibidir. Böylece arkadaşlar bir dersimizin daha sonuna geldik. Yeni videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.